Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Eda ve Serkan yaşadıkları tehlikeye rağmen dilek kutusundan şanslarını denemeye devam ederler. Serkan hastalığından bahsetmeden hayat tanıtan çıkartmak isterken kimse ondaki bu değişikliğe bir anlam verememektedir. Serkan ve Eda sarı karavanlarda farklı bir yaşam tarzı deneyimleri. Serkan'ın bu beklenmedik kararı Eda'nın da aklını karıştırmakta. Hayallerindeki karavanda sevdiği adamla hayatı dolu dolu yaşarken onları bekleyen tehlikenin farkında değildi. Bakalım yeni bölümlerimizde neler yaşanacaktır arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Kanalımda kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.